Arkadaşlar merhabalar. Bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi geç, bir takipçimiz bir video gönderdi bana. E, o videoda e, şey e, Türkçe Olimpiyatları, Gülen Cemaati'nin, e, Fethullah Gülen Cemaati'nin Türkçe Olimpiyatlarında e, Hakan Fidan e, katılmış, e, eğleniyor. E, bir bakalım ona. Şöyle.
Dönene kadar biter herhalde. Yalnız şaşıranlar
E, bu çocuk şey, e, Türkmenistan'dan katılmış. Oradaki Türk okullarında Türkçe öğrenmiş. Tabii şey de olabilir, ne derler, Mostralık da olabilir. Herkes bu kadar iyi Türkçe konuştuğunu zannetmiyorum. Adı Övez Muradov. Ee, evet, sene iki bin yedi.
var. Hoş bulduk, hoş gel. Neydi la? Evet, tanışalım isterseniz.
Evet, şeyi görüyorsunuz. E, Hakan Fidan'ı. Şimdiki Dışişleri Bakanı, eski MİT Başkanı.
Şöyle sağdan başlayalım,
Yani bu buraya görev için geldiğini zannetmiyorum ben. Yani e, gidersin, sızarsın, e, izlersin. Hani bir gazeteci gider, gazeteciliğini yapar. İstihbaratçı gider, istihbaratçılığını yapar. E, evet, bakalım.
eve dönene kadar biter herhalde.
Bir, bir, bir saniye şöyle yapalım. Bir daha, pardon.
Yalnız şaşıranlar var. Hoş bulduk, hoş gel. Neydi la? Evet, tanışalım isterseniz. Şöyle sağdan
Gayet mutlu.
başlayalım, eve dönene kadar biter herhalde. Yalnız şaşıranlar var. Hoş bulduk, hoş gel. Neydi la?
Evet. Bir saniye. Arkadaşlar şeyin, videonun tamamı şurada. Ee, işte malumunuz bayağı kalabalık. beşinci Uluslararası Türkçe Olimpiyatları, tamam mı? Şöyle hızlı geçelim. Bakın. Pardon. Şöyle. Şöyle bir saniye. Şuradaydı ya. Heh. Görünüyor mu? Bak. Ekmeleddin İhsanoğlu, Bülent Arınç. Bülent Arınç. Tamam. Ee, bir saniye yavaş yavaş şey yapalım. Kalabalığı görelim şöyle. Evet. Bu kalabalık. Bülent Arınç çok mutlu. Tuzağa düşürdüğü için milleti.
Devam edelim. E, şu,
Kapıyı çaldım. Kapıyı aynı zamanda yemek işleri...
şu kalabalığa bakın arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim öncelikle. Ya e, iki bin on altıda oldu e, Masonik İngiliz darbesi. E, kaç sene geçti? iki bin on altı, dört, yedi sene geçti. yedi sene geçti ve hala e, üst düzeye bir şey yapılamadı. Yani e, mesela Fethullah Gülen Amerika'dan bir türlü getirtilemedi. E, normalde ne yaparsın? Kırmızı bülten çıkartırsın. Kırmızı bültenle suçluysa eğer, yani evrensel hukuka göre, uluslararası hukuka göre suçluysa alır getirirsin. Ama bunlar ne yaptı? Hem kırmızı bülteni boşa düşürdü, offside'e düşürdü. Yani ne yaptı? Kırmızı bülten kendi vatandaşın için, yani T C'nin vatandaşı için, Ahmet Mehmet için çıkartılır, alınır, getirilir. Ama sen kendi vatandaşını vatandaşlıktan çıkartırsan kırmızı bülten boşa düşer, hiçbir anlamı kalmaz. Ee, aynı şekilde işte Fethullah Gülen'i vatandaşlıktan <laughs> çıkardıkları için kırmızı bültenin de hiçbir anlamı yok. Tamam, bu bir. İki, artık kusasım geliyor bu. Fıtı fıtı muhabbetinden kusasım geliyor. E, artık e, zamları kim yaptı fıtı fıtı, Muhsin Yazıcıoğlu'nu kim öldürdü fıtı fıtı, onu kim yaptı, işte e, kaş, gözün üzerinde kaş var fıtı fıtı. Bütün her şeyi oraya mal ettiler. Çok kolay bir şey oldu, ne derler? E, e, kolay bir kaçamak yol oldu. E, bununla ilgili bundan sonra e, e, bu fıtı fıtıdan bahseden kim varsa bir şekilde iki kere daha düşüneceğim o ilişkiyi. Onu kendi adıma söylüyorum. Artık yani tekrar diyorum, kusasım geldi. Bir başka nokta arkadaşlar, şu e, e, karanlığa, kalabalığa bir bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. E, şöyle.
Ha uşağım azıcık kestireyim de. Hemen oradan kaçtım, canımı zor kurtardım. Elin garibi ne bilsin kestirmenin uyumak anlamına geldiğini. Efendim, ben deniz dinlediği için çok teşekkür ederim. Bir sürçülisan ettiysek affola.
Evet. Bakın burada da Hüseyin Çelik var önde. E, Milli Eğitim Bakanı, eski Milli Eğitim Bakanı. Şimdi e, bir saniye.
E, burada Bülent Arınç e, işte söylemiştim hanımıyla ama kendisi dışarıda şu anda mesela. Hiç yargılanmadı. Yani bu tür operasyonlarda üst tarafa hiç dokunmazlar. E, tekrar ediyorum, belki de hani söylüyorum ya e, şey Kemal Kılıçdaroğlu'yla işte seçimler danışıklı dövüş yapılıyor diye. Yani kötü adam oynuyor, kötü polis oynuyor. Bir şekilde ödüllendiriliyor. E, Türkiye'de böyle bir soykırım yapılsın diye Fethullah Gülen ve üst kadro belki de danışıklı dövüş yaptılar. Onun için şu anda çok rahatlar. Malikanede yaşıyorlar üst taraf. Üst tarafa hiç dokunmuyorlar. Olan alttakine oldu. Yani söylüyorum ya, sürahi tutanı oldu. Yani e, Bank Asya'ya gidip işte para yatıranı oldu. E, tuttular. Bir saniye. Yani tuttular. E, haberi olmayan, olaydan haberi olmayan, gayet iyi niyetle katılmış olanlara e, şey oldu. Ne derler? Ceza onlara verildi. Genelde böyle olur zaten. Yani on iki Eylül'deki sağ sol yapılanmasında da hatırlıyorum. O bir solcu adam vardı bizim Feriköy'de. Zübeyir diye belli görevli adam. Adamın görevli olduğu belliydi. Çocukları şey yaptı. Feriköy'deki çocukları örgütledi. Suratsız, esmer, esmer birisiydi. Zübeyir, bakın kayıtlarda vardır belki devletin. Belki de takmattır. Feriköy'de tarih veriyorum. Ee, <clears throat> yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen o dönemler takıldı. Şimdi onlar e, ne derler? Koyunları getirir, ağala teslim eder ve giderler. A- anlatabiliyor muyum? Koyunları getirir, ağala teslim eder ve giderler. Onlara bir şey olmaz. Onlar görevlidir. E, şimdi e, bakın geçen işte bahsettim. Şeyden bahsettim. Dedim ki menzil, menzil cemaatinin veya İsmail Ağa'nın veya Nakşibendi'nin diğer işte kollarıydı. Şuydu buydu. Bunların dedim Fethullah Gülen cemaatinden farkı var mı diye. Bakın görüyorsunuz kalabalığı, ne kadar güçlü bir e, örgütlenme değil mi? Bir anda bir anda bu e, sistem, Masonik Kemalist sistem sizi bir anda e, e, ne derler, terörist durumuna düşürebiliyor. Yani mesela bugün e, AK Parti'ye değil, yarın e, terör terör e, örgütü olarak şey yapmayacağı, açıklamayacağının garantisi yok. Aktö diğer, aktörler şey yapar. E, ne derler? E, terör örgütü ilan eder. Tutar üç beş tane T S K'nın içinde vardır A K P'li. Kurşun asker vardır yani. iki üç tane bomba attırır sağa sola, bitti. E, oy verenler de terörist olur. Oy verenleri içeri atarlar ama üst, üst takıma dokunmazlar. Şimdi bu menzilde, mesela menzilde veya diğerlerde kurşun asker yok mu? Var. Bunlar e, T S K'nın içinde yok mu? Var. Dese ki iki tane bomba at, üç tane şuraya at dese yapmazlar mı? Yaparlar. Tamam mı? Ee, onun dışında mesela e, bir anda e, işte Hakan Şükürler, Arif Erdemler, Hakan Ünsallar, Emre Belözoğulları e, bu şeye, örgüte girdiler.
Bak Hakan Fidan, sen oradasın. Siz devletin temsilcisisin. Bu çocuklara söylesene ya arkadaşlar, siz değerli futbolcularsınız, değerli insanlarsınız. Bu örgüt ileride tehlikeli, e, e, bu örgüte bir tuzak kuruldu. İleride şöyle olacak. E, çekilin kenara, girmeyin bu topa. Niye uyarmadınız? Devlet, devlet e, e, halkını eğer gerçekten halkın devleti ise uyarmaz mı? Neden tuzağa düşürdünüz? Şimdi mesela menzile üye futbolcular var mı mesela? İleride bunlar terörist diyecekler mi bunlara? Garantisi var mı? Ee, yani üst taraf bir şey yaptı, bir operasyon yaptı. Tamam mı? Üst taraf, altın haberi yok. Yani A K P bugün e, üst tarafta bir tutsa bir işte Sadat'la Madat'la beraber ortalığı karıştırsa, ben de işte şeriatı getirmek için e, halk sokağa çıkardım, işte çatıştırdım, ettim, bilmem ne yaptım, işte Maraş olayları gibi bilmem ne yapsa, alttaki adamın ne haberi var? Gariban oy verenin, oy verenle ne alakası olabilir? Heh, e, tekrar ediyorum. Eğer bu adamlar suçluysa, tamam mı? Bağlan, Sekbis'le bağlan, uzaktan neydi, ne derler işte uzaktan bağlanıyorsunuz, görüntülü sesli. Bunların ifadelerini al. Topluma açık al, biz de ikna olalım. Al. Bunları e, işte bağlan Fethullah Gülen'e al, e, Hakan Şükür'e bağlan. Kim isim kim geçiyorsa şeyi zaten bulamazsınız, onu sakladınız. Adil Öksüz'ü. Durum ortaya çıkar diye. E, şeyi de sakladınız. Meclis soruşturmasını sakladınız bilmem. E, neyse bir oyun dönüyor. Yani arkadaşlar bakın böyle bir yapılanmaya, böyle bir örgüte, tamam mı? Bunu yapabilen bir devlet size bize neler yapar? Anladınız mı? Size bize neler yapar? Neyse arkadaşlar benim kayda geçmek istediğim nokta bu. Bakın Hakan Fidan gitmiş ve kimseye söylememiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu örgüt tehlikelidir. Çocuklar uzak durun. Ee, işte aklıma gelen isimler, siz de söyleyin hangi isimleri de söyleyebilirdi. Yapmayın, girmeyin bu topa. Git Hakan Şükür'e söyle de ki ya arkadaş bu, bu, bu tehlikeli, ileride işte bu iki bin yedi senesi olmuş, üç, dokuz sene sonra bu örgütü biz terör örgütü ilan edeceğiz. Sakın girmeyin deseniz, uyarsanız, e, uyardığınızı bir kayda geçseniz bu, çocuk, bu çocukların gireceğini zannetmiyorum. Herkes bizim gibi değil ki anlasınlar. Uzak dursunlar böyle yapılardan. Yani beyni, beynini şeye teslim ettiğiniz yapılardan, ne derler işte şeyhe bilmem neye, ona buna, e, işte masonlara, Lyons'a teslim ettiğiniz şeylerden uzak durmak, herkes bunu düşünemez ki. Madem sen devletin görevlisisin, uyarman gerekiyordu. Peki, on sekiz Temmuz, fazla uzatmayalım. on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Salı, ben Bahattin Çağdaş. E, şu videomdan sonra oldu. E, bir Arkadaşlar şu videoyu yapmıştım, hatırlıyorsunuz. Menzilli Şeyhi öldüğünde şu araçlar, çakarlı araçlar, devlet araçları, yani söylenene göre bir milyon kişi falan gitti diyorlar işte cenazeye. E şimdi bunların içinde e, T S K'ya sızan da vardır, devlete sızan da vardır, bilmem ne de vardır. İşte onu sordum yani. E, bu cemaatlerle işte sabıkalı Fethullah Gülen cemaati arasında e, benzerlikler var mı? Bunlar da ileride başımıza bela olur mu diye sordum. Ee, işte bazıları hala saf saf, efendim işte menzil milliymiş de bilmem. Bak diğeri de milli olduğunu iddia ediyordu. Bak işte Türkçe olimpiyatları düşer, şey yaptı, düzenledi. İşte tırnak içinde milli olduğunu göstermek için falan. Ne oldu, ne değişti? Evet. E, şununla bitirelim arkadaşlar. Tekrardan bakın milliyi.
Evet, tanışalım isterseniz. Şöyle sağdan başlayalım, eve dönene kadar biter herhalde. Yalnız şaşıranlar var. Hoş bulduk, hoş gel. Neydi la? Evet, tanışalım isterseniz. Şöyle sağdan başlayalım, eve dönene kadar biter herhalde. Yalnız şaşıranlar var.
Evet arkadaşlar.
Hoş bulduk, hoş gel. Neydi la? Evet, tanışalım isterseniz.
Evet. Kayda geçsin diye şey yapalım dedik. Peki kolay gelsin. Görüşmek üzere.